Merhabalar, bugün kendi seramik kupamızı yapacağız en kolay şekliyle. Merdane ile çamurumuzu güzelce açıyoruz. Süngerle rötuşlar atıyoruz düzeltmek adına. Karttan da yardım alabilirsiniz bu arada. Sistreniz yoksa tabii ki. Ben ölçüm yapmak için normal bir cam bardağı aldım. İple çapını buldum. Cetvele eşitledim. Sonra cetvelde kaç ölçü çıktıysa çamurun yüzeyine bu cetvelle birlikte işaretlemeler yaptım. Fazla olan kısmı gördüğünüz gibi burada kesip atıyorum. Şimdi iki ucu birleştirmeye geldik. İki ucu birleştirmek için birbirine girmesi lazım. Bunun için iki uçtan verev kesimler yapacağız. Yani birbirine tam denk gelmesi için çapraz yönlü, yarım çapraz yönlü kesim yapıp kürdanla tırtıklıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi yapışkanlığı sağlaması. Kürdanla tırtık attıktan sonra balçıkla çamuru, balçık haline dönmüş çamuru güzelce sürüyorum. Bu işlemi tam, tamamladıktan sonra yapıştırma kısmına geçiyorum. Sıkı sıkı yapıştırıyoruz burada. Hassas ama sıkı sıkı diyelim biz. Burada yine süngerle rötuşlar atıyorum. Pürüzsüz bir yüzey sağlamak için. Şimdi fincanımın veya kupamın tabanını oluşturmaya geldi. Silindir halindeki kupamı üzerine koyup işaret alıyorum kürdanla. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra bunu kesme işlemine geldik. Güzelce kesiyoruz. Yine fazla olan kısmı atıyoruz. Attık ve fincanımızı taban kısmına oturtturduk. Tam ölçü olmuş mu diye orada bakıyoruz. Şimdi tırtıklamaya geldi yapıştırmak için. Yapıştırmak için bunu yapmamız gerekiyor. Tırtıkları attık. Balçıkla sıvadık. Şimdi sıra yapıştırıp oturtturma aşamasındayız. Düzenlemeleri yapıyorum elimle. Süngerimle rötuşlar atıyorum. Bayağı iyi oldu gibi sanki. Elimizi ara ara kuruduğu zaman böyle ıslatabiliriz. Şimdi kupamın sapını oluşturmaya geldi. Elimle güzel bir silindir açıyorum. Süngerliyorum. Yine işaret alıyorum. Burayı biraz hızlı geçmişiz. Yine orada tırtıklıyoruz. Balçık sürüyoruz. Ve fincanın sap kısmını yerleştiriyoruz. Yapıştırdıktan sonra da bunu yapıyoruz. Hoşça kalın.